Yaklaşık kırk beş gün önce de yapılan darbe neticesinde bugüne kadar Mısır'da iki bin iki yüz civarında kardeşimiz şehit olmuştur. Öncelikle şehit olan bu kardeşlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz.
Amin.
Allah onların şehadetlerini kabul eylesin.
Amin.
Onların, o şehitlerin yüzü suyu hürmetine İslam alemine ve bütün Müslüman belde, beldelere Rabbim muzafferiyetler nasip etsin inşallah.
Amin.
Görüldüğü gibi tüm dünya bu vahşeti sadece seyrediyor. Bugün hak tarafında Hazreti İbrahim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi batıla karşı tavır koymanın anıdır. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
Seyyid Kutup Elbenna, selam olsun ihvana.
Seyyid Kutup Elbenna, selam olsun ihvana. Seyyid Kutup Elbenna, selam olsun ihvana.
Barışçıl gösteriler ile protestolara başladı ve kırk altı gündür meydanlarda darbeye karşı direniyor. Barışçıl gösterilerle Cumhurbaşkanlarının geri gelmesini isteyen Mısır halkı darbeci yönetimin saldırılarına maruz kalmaya devam ediyor. Bu sabah itibariyle Mısır meydanları dördüncü defa kanlı bir müdahaleye şahitlik etmiştir. Mısır'ın başkenti Kahire'deki Rabiatul Adeviye ve El Nahda meydanlarının etrafındaki caddelerden zırhlı araçlar ve iş makineleriyle darbe karşıtlarına müdahale etmeye başlayan cuntacı güçler doğrudan öldürme amaçlı olarak ateş açmıştır. Saldırı sonucu yüzlerce kişinin şehit olduğu, yaralı sayısının ise yedi bine yükseldiği kaydedilirken yaralılara ilk müdahalelerin olay yerinde göstericiler tarafından yapıldığı vurgulanıyor.
Antalya'dan Mısır'a direnişe bin selam.
Antalya'dan Mısır'a direnişe bin selam. Antalya'dan Mısır'a direnişe bin selam.